Herkese merhaba. Bugün Akfen İnşaatı ya da borsada bildiğimiz adıyla A K F S S'ye yakından bakıyoruz. Şirketin en son bilançosunu alıp şöyle bir masaya yatıracağız. Çünkü kağıt üzerinde her şey harika görünse de işin içinde çözülmesi gereken ilginç bir bulmaca var. Gelin birlikte bakalım. İşte bugünkü analizimizin merkezindeki soru tam olarak bu. Düşünün, Akfis'in finansal durumu içinde böyle bir sürpriz barındıran bir hikaye gibi. Kağıt üzerinde her şey yolunda, peki ama perde arkasında, yani kasada neler oluyor? Tamam, hadi konuya girelim. İşe önce madalyonun parlak yüzüyle, yani sağlıklı ve büyüyen bir şirkete işaret eden tüm o güzel göstergelerle başlayalım. Çünkü kabul edelim, ilk izlenim gerçekten de oldukça etkileyici. Yüzeysel bir bakış attığımızda finansal tablolardaki ana başlıklar bize şirketin ne kadar güçlü olduğunu söylüyor. Varlıklar büyüyor, öz kaynaklar yükseliyor ve en önemlisi şirket kâr ediyor. Yani her şey olması gerektiği gibi görünüyor, değil mi? Şu rakamın büyüklüğüne bir bakar mısınız? elli beş nokta dört milyar lira. Bu, A K F S'in sektöründe ne kadar devasa ve önemli bir oyuncu olduğunun en net kanıtı. Bir diğer çarpıcı rakam da şirketin net değeri diyebileceğimiz öz kaynakları. yirmi dokuz nokta iki milyar liraya ulaşmış, bu şirketin değerinin ne kadar ciddi bir şekilde arttığını gösteriyor bize. Ve işte pek çok yatırımcının ilk baktığı o meşhur kalem karlılık. Şirket, incelediğimiz dönemde tam dört yüz on altı milyon lira net kar elde etmiş. Kısacası evet, şirket para kazanıyor. Yani şu ana kadar gördüklerimizi bir özetlersek tablo ortada. Varlıklar, öz kaynaklar ve karlılık hepsi yukarıyı gösteriyor. Mükemmel bir manzara. Ama hikayenin tamamı gerçekten bu kadar mı? Şimdi işler biraz değişecek. Hadi şimdi o parlak tablonun biraz derinine inelim ve resmin nasıl değiştiğini görelim. Çünkü rakamların arasına daldığımızda bambaşka bir hikaye bizi bekliyor. İşte bu slide hikayedeki ilk büyük alarm zilini çalıyor. Gerçekten çok ilginç. Şirketin kasasındaki para, yani o an kullanılabilecek nakit, bir önceki çeyreğe göre yüzde on altı gibi ciddi bir oranda azalmış. Şimdi olayı net bir şekilde koyalım ortaya. Şirket kâr ediyor, evet, az önce o etkileyici rakamları gördük. Ama aynı zamanda şirketin kasasındaki, yani elindeki gerçek para, hani o operasyonları döndüren can suyu var ya, işte o eriyor. Bulmacamızın kilitlendiği yerde tam olarak burası. Peki bu nakit erimesinin sebebi ne olabilir? Cevap büyük ölçüde şirketin sırtındaki bu borç yükünde saklı. Toplamda yirmi bir milyar lirayı aşan bu finansal borçlar doğal olarak çok yüksek faiz giderleri, yani finansman maliyetleri yaratıyor.
Gelin bu tespiti doğrudan analiz raporundan bir alıntıyla da doğrulayalım. Bakın, cümle çok net. Karlı bir performans var ama o yüksek finansman giderleri yüzünden nakit yönetiminde zorlanılıyor. Kısacası kar var ama o kar borçların faizini ödemeye gidiyor. Peki ama nasıl olur? Hem kar edip hem nakit sıkıntısı çekmek, bu birbiriyle çelişen iki durumu nasıl aynı potada eriteceğiz? Gelin kar ile nakit arasındaki o hayati farkı bir anlayalım. İşte bu karşılaştırma aradaki temel gerilimi mükemmel bir şekilde özetliyor. Bir şirket kağıt üzerinde harika görünebilir ama iş faturaları ödemeye geldiğinde faaliyetlerini sürdürmek için gereken o gerçek paradan, yani nakitten yoksun olabilir. Unutmayın, kar bir fikirdir, nakit ise bir gerçektir. Gelin buna hepimizin anlayacağı basit bir örnekle anlatalım, bir hane halkı benzetmesiyle. Düşünün ki maaşınız çok yüksek, kağıt üzerinde zenginsiniz. Ama kredi kartı borçları, ev kredisi taksitleri o kadar fazla ki ay sonu geldiğinde banka hesabınızda para falan kalmıyor, sıfırı tüketiyorsunuz. İşte Halkfis'in durumu da tam olarak bu. Gelir var, kar var ama o devasa borçların finansman maliyeti bütün nakdi adeta süpürüp götürüyor. Geldik en kritik soruya. Tüm bu anlattıklarımız şirketin geleceği ve tabii ki yatırımcılar için ne anlama geliyor? Bizim buradan çıkarmamız gereken ders ne? Finansal analizden çıkarılacak en önemli ders aslında bu slaytta özetleniyor. Asıl izlenmesi gereken şey o parlak kar rakamları değil, şirketin nakit yaratma kabiliyetini artırıp artıramayacağı. Gerisi bir yanılsama olabilir. Yani son sözü söyleyelim, Akfis'in gelecekteki başarısının asıl sınavı bilançosuna yazdığı kar rakamı değil, kasasına ne kadar gerçek para koyabildiği olacak.
Bu incelemeyi, dersi sadece A K F İS'in ötesine taşıyan ve sizi bir şirketin finansal sağlığı hakkında daha eleştirel düşünmeye iten kışkırtıcı bir soruyla bitirelim. Cevap, ilk başta göründüğünden çok daha derin olabilir.